Sayın Mehmet Çakın Uşak'ı ağa gibi yönetiyor. Sayın Mehmet Çakın'ın tek eksiği aha bu sarı çizmesi.
DEVA Partisi Uşak İl Başkanı Yusuf Burak Erol, Belediye Başkanı Mehmet Çakın'a sarı çizme hediye ederek sitemde bulundu.
İsmet Paşa Caddesi'ndeki yol çalışmalarının bütçesi 33 milyon TL'yi neden buraya gömüyor diye soran Erol cevabını ise milletvekili adayı olacağını duyduk. Sırf ileride burayı ben yaptım demek için yapıyor iddiasında bulundu.
Sayın Mehmet Çakın tüm Uşaklı'nın bildiği gibi son bir senedir Uşak'ı ağa gibi yönetiyor. Bu saatten sonra Sayın Mehmet Çakın'ın tek eksiği aha bu sarı çizmesi. Bu sarı çizmeyi giydikten sonra adı Sarı Çizmeli Mehmet Ağa.
DEVA Partisi Uşak İl Başkanı Yusuf Burak Erol, İsmet Paşa Caddesi'nde yapılan yol çalışmalarının bütçesinden ve İsmet Paşa esnafının mağduriyetinden yakındı.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa ne yapıyor? Aralık ayının başında tüm Uşak'taki İsmet Paşa Caddesi'nin esnafını mağdur ederek 33 milyon lira artı KDV'yi buraya gömüyor. Neden? Milletvekiline aday olacağını duyuyoruz. Sırf yarın bir gün meydanlara çıktığında, sokağa çıktığında şurayı da ben yaptım diyebilmek için. Yahu 3 senedir siz aklınızı köşedeki büfeye mi emanet etmiştiniz? 3 senedir sizin aklınız neredeydi? Yani şu yapılan zulüm Uşaklı'ya reva mı? Sayın Mehmet Çakın, pardon, Sayın Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Şu sarı çizmeyi giy, şu Uşaklı'yı bir dinle Allah aşkına ya. Tek isteğimiz bu. Şu Uşaklı'yı bir dinle.